Ha oradan. Oradan başına bu taraftanlarım benim.
Televizyon izliyordum ben zaten. Ee, yavaş yavaş soba yanıyordu. Yanmıyor desem yalan söylerim. Bir anda bir ses geldi, bir uğultu, indim baktım.
Ya o gidiyor.
İçeriden kovayla su serptim. Bir baktım dıştan o almış gitmiş.
Para etmez o. Ha. Bu her şey Allah'tan abi. Bırak. Sana bir şey oldu mu? Olmadı. Bitti.
Bir yaralı herhangi bir
Yok yok, herhangi bir şey yok.
Yok öyle bir şey yok.
böyle hayvan zayiatı falan yok
Yok yok yok.
Sadece bir kedim vardı.
değil mi?
Kedi dışarı kapı açık bıraktım ben. Belki kaçmış olabilir. Ev kedisiydi çünkü. Hiç nerededir bilmiyorum şu an.
Kaç ev yandı burada şu an?
Şu anda iki tane işte.
Ha. O diğerlerine sıçrama riski falan var mı?
Yok, şu anda yok.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
İsim neydi, isim soy isim?
Murat Sözen.
Murat Sözen.
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.